Tarikatı Resulullah ve hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyordu sahabelere, bu sizin e, İslam emirlerinin yüzde yüz yapmanız lazım. Yüzde yüz, yüzde doksan dokuz yaparsanız sizin imanınız zayıflar diyor. Ahir zamanda ümmet gelir. O vakit yüzde bir bile yapsalar imanlarını kurtarırlar diyor. Yani bizim yaşadığımız her zamana göre Allah merhamet etmiş. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanı en hayırlı zamanlar, zamandır. Peygamber Efendimiz'le beraber oldukları için onu hiçbir tane eksik yapmadan yapmaları lazım ki bu, bu zamana yetişsin iman, İslam. Öteki türlü bir baştan azar, azaltırlarsa o vakit bir şey kalmaz bu zamana kadar. Yani bu merhamettendir. Bizim ahir zaman insanları yapamıyorum, edemiyorum diyor. Gene de az bir şey olsa da yapması lazım. Müsbet'in bırakırsa yani sıfırlamasınlar. En azından bir şeyi yapsınlar. Bir emri Allah Azze ve Celle'nin emrini yapsınlar ki kurtarsınlar. Onda Peygamber Efendimiz'in şefaati, merhameti var ümmete. Onu bile kurtarmalarına vesile oluyor diye bir yüzde bir bile olsa bırakmayın diyor. Bu e, ümmetin faydasına, insanların faydasına ümmet e, bu e, zamanın e, her e, gün geçtikçe daha beter oluyor. Müslüman diyen bile e, Peygamber Efendimizin gösterdiği yoldan uzaklaşıyor, kendi kafasına göre bir şeyler yapıyor. Herkesi e, kötülüyor, e, Müslümanı kötülüyor, mümini kötülüyor, onu olmaz diyor. Halbuki en büyük mühim şey İman, İslam olduktan sonra hepsi Allah'ın merhametine sığar. Yani yüzde bir dediğimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediği o bir kelime-i şehadet bile getirse gene kurtaracak. Onu da yaptırtmıyorlar. Onu da e, Müslümanım diyene bile sen Müslüman değil diyorsun. O deyince o kendi imanı tehlikeye giriyor. Müslüman kafir deyince o da tehlikeye giriyor. Onun yaptıkları da boşa gidiyor. Onun için yüzde dedim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dediği en asgari bir şey bile olsa insanlar kurtarır inşallah. Allah merhameti büyüktür. Allah'ın merhametinden e, ümidinizi kesmeyin diyor. Allah iman versin, daha fazla yapabilelim. Çünkü nefsimize nefis, dünya, hava, şeytan diyor. Dört düşman var. Bunlar, bu düşmanlar şimdi daha da kuvvetlendi. Daha zor. Onun için yapabildiğimiz kadar yapalım. Daha fazlasını Allah yapmaya nasip etsin inşallah. Amin. Allah tevfik. El Fatiha.